Alın bakalım. Dikkat edin ha, kırmayın.
Tabii antika sonuçta.
Vallahi sinirlerim bozuldu Gönül ya. Yemin ediyorum sinirlerim bozuldu vallahi ya.
Yüksek.
Yapma ya. Kaç?
Söylemeyeyim Tuna. Yani tansiyon mu ölçüyorum, şeker mi ölçüyorum belli değil. Neyse.
Yemin ediyorum ya kalpten öldürecek bu Haluk beni. Vallahi kalpten gideceğim onun yüzünden ya.
Hepimizi öldürecek.
Bari ölmeden önce şu eski dostlar toplantısını yapalım.
Aa, Selçuk Bey aradı mı?
Aa, geliyor geliyor. Eski şirketten herkes geliyor.
Süper. Çok merak ediyorum ha. Acaba değiştiler mi?
Değişmişlerdir tabii. Biz de değişiyoruz Meltem.
Dekolte kafa Selçuk Bey'in saçları varmış artık. Saç ektirmiş.
Aa, ay sen nereden biliyorsun Emine?
Bizim Şükrü stoklemiş. Hüseyin'le Şükrü her şeyi bilirler. Onların adı öyle. Hüseyin artı Şükrü.
Ana! Selçuk Bey saç mı ektirmiş? Baba baba baba. Benim bu toplantıya kesin katılmam gerekiyor.
Haluk o akşam adam geldiğinde öyle saçma sapan espriler yapmazsın değil mi?
Ya saçma sapan konuşma. Sen ne zaman gördün benim saçma sapan espriler yaptığımı?
Bir de dekolte kafa Selçuk Bey'in genç bir sevgilisi varmış. Tam kendisinden yirmi beş yaş küçükmüş.
Aa. Vay! Kendisinden yirmi beş yaş küçük sevgilisi var ha. Ben kesin katılıyorum sizin bu toplantıya. Böyle.
Yok. Vallahi fotoğraf koymamış.
Yok yani Face'te de bir şey yok.
Ya ne meraklısınız ha. İnanamıyorum.
Story'de görmüşler, story'de.
Ha, kaçırdık o zaman.
Gitmiştir o.
Peki beni aramak için hangi tuşa basıyorsun?
Telefon yok. Sadece müzik dinlemeye yarıyor bu alet.
Ana.
Çok saçma.
Siz doğmadan yirmi yıl önce Haluk amcanız böyle aslanlar gibi bir delikanlıydı. Ya. Ve yolda ben bunu dinleyerek dolaşırdım. Mahallede kimse de yoktu. Bir tek bende vardı. Böyle Michael Jackson falan dinlerdim. Almanya'dan dayım getirmişti.
İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Bu gece bende kalabilir mi?
Kalabilir ama iyi bakacaksın ona. Benim çocukluğum var onun içinde.
Oğlum, sizin bu sene TEOG sınavınız yok mu?
Anne daha bir yıl var.
Daha okullar bile açılmadı.
Hiç bana laf yetiştirmeyin. Bir yıl falan yok. Altı ay sonra ilk sınavınız var. Hadi yatmaya. Yatmadan önce de elli tane soru çözeceksiniz.
elli soru mu?
Ee, öyle.
Anne saçmalama.
Oğlum hadi, hadi. Sen bu sene kaç tane rakibin var biliyor musun? Hadi bakalım. Biz gidelim artık Meltemciğim.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Hadi bakalım.
İyi akşamlar. Meltem Hanım, benim de çıkmam lazım. Evde misafirim var.
Misafir mi?
Evet, Kükrek Kadriye.
Ana, o kim be?
Kendisi kaynanam olur Haluk Bey.
E ne güzel işte. Mahalle hep beraber.
Ha, eğer onu tanısaydınız böyle konuşmazdınız Haluk Bey. Kendisi Ejder Hüseyin'in anası Kükrek Kadriye'dir. Oğlundan beter kükrer o.
Ne kadar kalacakmış?
Vallahi orası belli değil işte Meltem Hanım. Yani öyle bir geldi ki bu defa sanırsınız önümüzdeki yirmi beş yıl bizde kalacak. İşsiz oğlu yetmiyormuş gibi bir de anası çıktı başıma. Neyse hadi ben gideyim mutfağı toplayayım da sonra düşeyim yollara. Evde stereo fırça yerim sonra.
Ya Haluk, şu Hüseyin'e bir iş bulsak. İşsizken kızı daha çok üzüyor.
Doğru söylüyorsun. Ya bak ne diyeceğim. Ben bu Selçuk Bey'in saçlarını acayip merak ettim ha.
Ay Allah aşkına Haluk, bize ne adamın saçlarından?
O saç ektirmiş.
E tamam, bize ne canım? Laf aramızda ben de şu genç sevgiliyi merak ediyorum yani. Güzel mi acaba?
Niye merak ediyorsun?
Ne bileyim ben de kendime kızıyorum zaten merak ediyorum diyorum. İşte tutamıyorum kendimi.
Ha, ben merak edince laf oluyor, sen merak edince bir şey olmuyor.
Tam merak etmedim. Güzel midir sence?
Ben saçlarını merak ediyorum.
Ay bize ne saçlarından?
Bize ne sevgilisinden?
Tamam. Hoş geldin.
Ay, hoş bulduk Meltemciğim.
Ne işin var senin bu saatte? Evin yok mu kızım senin?
Bir şey söylerdim ama. Neyse. Senin yüzünden gerim gerim gerildik Haluk. Şu terasa çıkalım da birazcık çay keyfi yapalım.
Evet, sen boş ver, duyma onu. Hadi gel gel.
Hadi gel, kek yaptım gel.
Kek falan yemem ben, diyetteyim. Siz bana Selçuk Bey'in saçlı fotoğrafını gösterin, onu merak ediyorum. Ya vardır sizde saçlı bir, böyle sırma saçlı bir fotoğrafı yok mu?
Hadi gel. Çay koyduk, soğuyacak.
Sana koymadık kek, diyettesin ya.
Ha, gecenin bir vakti buraya böyle kek getir, her yer koksun, ondan sonra da sen diyettesin.
E, iradeni kullan, yeme.
Kullanırım tabii. Yani ben taş fırın erkeğiyim. Eğer ondan bir lokma yersen var ya bana da
Ay tamam tamam, büyük konuşma. Hadi al ye, hadi.
yemeyeceğim.
Hadi ye ye ye.
Yemeyeceğim.
Şöyle yapabilirsin. Yani bilinçaltını temizleyerek yiyebilirsin Haluk.
Hı.
O ne be?
Şöyle ki, e, bilinçaltın seni rahatsız ediyor. Yedikten sonra kendinden özür dileyerek bilinçaltını temizleyebilirsin.
<laughs> Bilinçaltımı temizleyeceğim. Niye? Bilinçaltıma mı kaçırdım ben?
Ay Haluk ya. Bak şimdi, çok kolay.
Önce diyeceksin ki bu keki yediğim için senden özür diliyorum Haluk ve sonra yiyeceksin.
Ha, bu kadar.
Ben kimseden özür dilemem. Kendimden bile özür dilemem.
Onu biliyoruz zaten canım.
Ya aslında Haluk'un bilinçaltını temizlemek mümkün değil. Yani daha bilim o kadar ilerlemedi.
Bak şöyle. Ben bunu alıyorum böyle.
Aa.
Yiyorum böyle. Ben özür dilemiyorum. Bir tane de bilinçaltım için yiyeyim.
Allah. Ya bıraksana kekimi.
Hmm. Zero kocan nerede?
Dinleniyor biraz, tansiyonu yüksek çıktı. Gelir birazdan.
Gelsin tabii. Bak açık hava iyi geliyor.
Hı, geldi.
Haluk açsana.
Şimdi benim niye rahatımı bozuyorsun?
Hadi Haluk, hadi Haluk.
Senin rahatını kim bozabilir ki? Sen Walkman takıp tuvalette bir saat kalmış insansın.
Ay Gönül kek çok güzel.
Afiyet olsun canım.
Hı, biz Haluk yemeyeceğim diyordu.
Yemem mi? Bilmiyor musun sen Haluk'u? Önce yemem der, sonra götürür.
Aa. Hmm.
Nasıl oldun Tuna?
Vallahi hiç iyi değilim yemin ediyorum. Sinirim hala bozuk gönül ya. Tir tir titriyorum yani vallahi ya.
Ya.
Oğlum sen zerosun ya ondan.
Yemin ediyorum size vücudumda zırnık serotonin kalmadı vallahi.
Pardon, ne kalmadı?
Serotonin abi.
Mutluluk hormonu.
Gönülcüğüm biraz sarılabilir miyiz ne olur?
Sarılalım canım.
Ne yapıyor bunlar ya?
İyi bir şey yapıyorlar. İnsanlar yirmi saniye sarılınca böyle mutluluk hormonu salgılıyormuş. Haluk biz de sarılalım mı?
Ana. Biz sarılacağız. Vücudumuzda salgılama yapacak öyle mi?
Ha.
Senin vücudun salgılamayabilir Haluk. Sende serotonin hormonu olduğunu hiç sanmıyorum.
Delikanlı adamda öyle şeyler olmaz.
kırk, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı.
Taş fırın erkeği öyle salgılamalar yapmaz. Taş fırın erkeği takar Walkman'i kulağına, gider tuvalete.
Ay bayılacağım. Ay ya şuna bakar mısın Meltem? Tadım tuzum kaçtı. Hadi yürü Tuna, yürü gidiyoruz.
Ay sen niye böylesin ya?
Nasılım ya? Bir şey demedim ki.
İşte öylesin.
Ben ne dedim?
Ay yok, duramayacağım burada ya.
Sen ya inanılır gibi değilsin vallahi. Hakikaten duygusuz bir adamsın yani Haluk vallahi.
Aman Haluk ya.
Hadi Meltem
Fırlama.
Meltemciğim kusura bakma canım.
görüşürüz. Gönülcüğüm, telefonun Gönül.
Niye, niye, niye yani?
Ay ne yaptım? Bir şey demedim, bir şey söylemedim.
Ay kusura bak.
Önemli değil sen bakma.
Aman sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın. Aman sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın.